Merhabalar değerli izleyicilerimiz, kanalımıza hoş geldiniz. Ezgi Mola, Farah Zeynep Abdullah ve Birkan Sokullu'nun başrollerini paylaştığı Masumlar Apartmanı haftaya unutulmaz bir bölümle sezon arası veriyor. İşte haberimizin detayları. O G M Medya'nın T R T için çektiği Masumlar Apartmanı'nda flash bir ayrılık yaşanıyor. Bir süredir dizinin incisi Farah Zeynep Abdullah'ın diziden ayrılacağı bilgisi kulaktan kulağa yayılıyordu. Ünlü oyuncunun ağır dramatik sahnelerin çekildiği dizide çok yorulduğu ve ayrılmak istediğini belirttiği öğrenildi. Farah Zeynep Abdullah sezon finali öncesi projeye veda ediyor. Sezona damgasını vuran dizide haftaya unutulmaz bir bölümle sezon arası veriyor. Sezon finaline Farah Zeynep Abdullah'ın hayat verdiği İnci'nin ölümü damga vuruyor. İnci'nin ölümü eşi Han'ı darmadağın ediyor. Han yol arkadaşını sarsıcı bir şekilde kaybetmenin şokuyla adeta çıldırıyor. Diziden kendi isteğiyle ayrılan Farah Zeynep Abdullah'ın nasıl öleceği ise şimdiden merak konusu oldu. Kıymetli izleyicilerimiz, bizleri dinlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videolarımızda buluşmak üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Merhabalar.